Merhabalar, bu daireye bayılacaksınız. Duruşehir'e komşu ana caddeye sadece 5 metre mesafede merkezi konumda olan dairemiz dublekstir. Dairemizin en güzel özelliği her iki katının da ayrı tapuya sahip olması. Yani bir daire fiyatına iki daire satın alıyor olacaksınız. Önü asla kapanmayacak olan merkezi konumdaki ve fırsat niteliğindeki bu dairemizi kaçırmak istemiyorsanız benimle iletişime geçin.